Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Arkadaşlar bir de bir hale videonun yorumunu okudum. Eskiden biraz kötü geliyordu sesim. Evet, o program biraz kötü çıkarıyordu. Ama artık daha iyi sesim. Arkadaşlar şimdi Survivor oynayacağız. Bu arada abimin hesabındayım. Şimdi çubuk toplayayım. Savaraya bir yana gideceğim. Belki şurada başef vardır. Kendimi speedrun yapıyormuş gibi hissediyorum şu an. Arkadaşlar şimdi şu tepeye çıkacağım. Ne yapacağım bilemedim. İşkadilla hesabında oynuyorum bu arada. Yani o da abim. Ben buranın koordinatını alayım. Eksi 3 yani. Hatta gelişip oraya gidebilirim. Arkadaşlar bu arada yeni sürümde oynuyorum. Arkadaşlar durun, bir tane komut yazıyorum. Önce aramız gitmesin diye. Tamam. Tamam.
Herkese selamlar. Bana ben de varım, onu izliyorum. Bana da ona da abone olmayı unutmayın.
Abi. Abi şu deli konusunu hiç sevmiyorum. Konuşmasını hiç sevmiyorum. Aa, çabuk yapmam gerekiyor gerçekten. Ama crafting diyor. Evet, yapayım ya da. Crafting diyor. Arkadaşlar biraz speedrun yapıyormuş gibi oynuyorum ben. Tamam, şimdi o madene gideceğim. Allah, şu tarafta. Neredeydi? Şurada mı? Ne? Burada mı? Nerede bu maden? Ha, burada.
Allah. Demir de var. Arkadaşlar genelde videonun başı madene gitmek biraz kötü bir fikir de. Bir şey olmaz. Balta. Kazma. Görüşürüz tatlı kazma. Aa, ben acıkıyorum ya. Keşke yemek toplasaydım. Yemek az olsa da burada madende bir tek çürük eti yiyebiliriz ya da örümcek gözü. Tamam. Aa, bakır toplayayım. Attım kazma. Tahta kazma da burada. Belki bakır set yapabilirdim. Demir setten önce. Tamam. Arkadaşlar bu arada abimin kanalına göz atmanızı istiyorum. Benim kanalıma da abone olun. Lütfen. Tamam, demir. Aha, demir. İlk demirlerim. Niye hiç mob doğmuyor? Ben barıştırdı mıyım? Normal. Değil.
G'ye basmayın. G.
Aa, niye ben aydınlık oldu? Vurdum. Ben bir tane bot indirdim. Dün abi bir tane bot indirmişti. Onu silmeyi unuttum. Özür dilerim. Böyle arkadaşlar, böyle bir oynamamı tercih edersiniz, böyle mi? Bence böyle daha iyi. Yorumlara yazın. Derin kaynağı gördüm. <gasps> Elmas! Elmas buldum. Çabuk bir tane fırın yapayım da şu demirleri ısıtayım. Allah! Ne yapıyorum ben ya? Şimdi biraz daha toplamam gerekecek. Benim beynime. Benim zekam çok küçük. Fırın yaptım.
Çok az demirim olduğunu biliyorum ama elmas için her şeyi yaparım. Ama demir de burada 1 milyon tane var. Açlıktan ölme ihtimalim var ama ben ölürsem zaten eşyalarım gitmeyecek. O yüzden korkmuyorum. Demirler pişmiş. Allah. Aa, 3 tane demir pişmiş. Tamam, şimdi elmasları arayabilirim. Tamam, elmasları şimdi toplayabiliyorum. Lapis de toplayayım. İlk gördüm. Canlı creeper orada. Bu videoda da. Videonun bilmem kaçıncı dakikasında elmas bulmam biraz garip hissettirdi. Ben genelde çok iyi maden yapamıyorum. Şu an ama iyi yaptım. Crafting table arayayım da korktum ben. Şimdi ölürüm. Şimdi zaten çok az kalbim kaldı. Yemeğim de yok. Ama orada bir yemek var. Zombi. Çok iyi bir yemek olmasa da idare eder. Arkadaşlar niye kesmiyorum diye sorarsanız bana kızmayın çünkü bu programda kesmeyi bilmiyorum. Eskiden kesiyordum biliyorum videolarımda. Ama şimdi kesemiyorum çünkü bu programı yeni indirdik. Arkadaşlar eskiden bütün videolarımı biliyorum 9 dakika. Çünkü video o programı bırakmıştık. Ama şimdi istediğimiz kadar video çekebiliyoruz. Sesim niye çok anlatmıştım. Tamam. Oh. Benim çok az canım var. Ne yapacağım? Yemek geliyor. Bana hiç vurmaması gerek. Düşmedi. Nereden gidebilirim?
SCL.
Haksın inşallah dönmez. Öldüm öldüm. Öldüm. Öldüm.
Okulu geçiyorsa olur mu?
Öldüm. Öldüm ben. Evet öldüm.
Abim gidiyor da bu.
Arkadaşlar abim gidiyor, onu uğurlayalım. Görüşürüz.
Parayı nereye koyacaksın?
Şimdi bir tane kova yapacağım ben. Belki yüksekten falan düşerim diye.
Anne pazartesi oynayacak boş ver.
Elmas bir tane kazma da yapayım. Nether'a giderim.
Ben aslında
Çubuğum yok. Tamam hemen hallederim.
Ama
Elmas kazma.
Ümit biliyordu. O gidiyorsun
Bütün kazmalar var neredeyse. Nether'a kazma.
alabilir mi diye aldı. Ama sonra susadım.
Tamam, ben göndereyim.
Aa dur, kalkan da yapayım. Aa. Ama gece oluyor. Geceyi de madende geçiririz artık.
Derste güzelce oynayın lütfen, o telefonu götürüyorsun diye Duru'larla falan derste mesajlaşma, tamam mı anneciğim? Çok ayıp olur öğretmene.
Tamam.
Zaten Duru şey yapıyor. Duru sabah aramıyor beni.
Bakır topluyorum iyice. 63 tane yeter herhalde. Ben yeter diye düşünüyorum. Aa! Yanlış yere koydum. Gördüğüm bütün demirleri toplayacağım. İleride.
Suyu akıt.
İleride
Suyu akıt böyle aşağı
şurada şu var. Allah. Oy. Ucuz kurtuldum. Hadi gel. Allah. Oh. Örümcek gözünde yemem ki, yemeğim yok. Aa elmas buldum.
Nasıl kazamadım mı ben ya? Şunun altında kazmak çok hızlı, yavaş, hızlı diyorum ya. Bir şey diyeceksen sürekli yanlış, tam tersini diyorum bazen. Ben. Arkadaşlar bu arada abimin sesini duyamayacaksınız şu an, şimdiden itibaren. Çünkü gitti. Allah, şunu yapamıyorum ben. Yapıyorum da çok iyi yapamıyorum. Allah. Burada hiç. Arkadaşlar çok konuşamayabilirim. Çünkü konuşacak hiçbir şey gelmeyince bir konuşmanın ne anlamı var? Aklıma konuşacak hiçbir şey gelmiyor. Allah. İki kalbim var ve yemeğim de yok. İskelet beni tekrar. Ah! Yemek. Bebek zombi mi geliyor? Ah! Bak belası. Hadi Allah'ım. Ah. Biraz bağırmış olabilirim. Çok iyi kıraç atamadığımı söylemeliyim. Allah. Bu sizin için. Önümde iskelet çıktı ya. Ben en iyisi odun toplayayım. Karkar yapayım.
Ya da Nether'a gideyim. Ben Nether'a gideceğim yani. Lava pit arayacağım. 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 Bir tane yapayım. Artık yani iyi olabileceğiz. Bir tane de elmas balta yapayım. Tabii çubuğum var mı? Elmas kazmayı şimdi kullanmak istemiyorum. Kırılmasın diye. O! Yeni ekran mobdan vurdum. Yok artık. O yeni eklenen mobdan, yeni eklenen şeyden vurdum. Hiç savaşmadım bunu. Savaşmayı deneyeceğim. Allah. Ölür mü? Sağa tıkladım. Neyse ben bu tarafa gidiyorum. Ya şu iskeletlerle bas belası ya. Oh. Neyse bir tane başka. İlk defa elde ettiğim bir tane. PvP'de çok kötüyüm. Çok kötü değilim de. Biraz kötüyüm. Ben yardıracağım. Ya. Şunlar da ne baş belasıymış ya. İlk defa çıktı zaten. Hiç savaşmadım da game mode'da bile savaşmadım. İlk defa kendi oruçluğunu gördüm ve demek ki beni öldünüz. Ah! Tavuğa binmiş. Bunun ihtimali kaç? Ben buna Google'a soracağım. Bunun ihtimali kaç? Hayatımda ilk defa çıktı. Aa, bir tane daha çıktı şunlardan. İlk ölümde spawnlanmıyor. Yoksa ben hapı yutmuştum. Arkadaşlar. Belki ya yaparım. Şunları öldüreyim.
Hadi gel. Gündüz soruyor zaten. Bu taraftan mı gideceğim, bu taraf? Ama ben bu taraftan gidiyorum. Tamam, geçtik karşıya. <gasps> Ben burada çöl pilavı bir şey görmüştüm. Gerçekten çöl pilavı diye. Şunu da yemek istiyorum diye yersem ölürüm. Zehirlenirim. Mob yok değil mi? Tamam, mob yok. Çok uzun zamandır çöl pilavını bulmuyorum. Aa, artı elma iyi. Deriler ben bir şey yapamam. Aa, köpek evcilleştirebilir miyim? Yemek. TNT'leri de alayım. Aa, Allah benim ne yapsın ya. Buna çok sinirlendim. Minecraft zaten artık çok oynayamıyor. Kendi bilgisayarımdan. Bilgisayarımın mouse'u bozuldu. Bilgisayarımda bir sıkıntı var benim. Zaten oradan video çekemiyorum. Ben hep buradan video çekeceğim. Çünkü orada bu program yok. Tamam, şimdi dolaşacağım. Sizle sohbet ederim mi? Ben edeceğim. Arkadaşlar bu arada Artık şu sesi düzelttim, böyle çok şey geliyordu. Böyle ho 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 diye böyle bir şey geliyordu. Böyle ses geliyordu. Onu düzeltti, böyle çok böyle tırtıklı bir ses geliyordu. Biraz da o sesi düzelttim. Tamam. Kendime tekne yapacağım. Hadi kırır. Aa, deve. Eğer yapabilirim. Deve sürebilirim artık. Tamam, iyidir. Köy de var galiba. Yanlış koymadıysam köy vardı. İlk bir köye gideyim de. Neyse ilk şu eğeri yapayım. Aa, çok ileri fırlıyormuş. Dur senden eğeri var ya. Belki kaybolursun. Başka bir tane deveye evcilleştiririm. Hadi seni affediyorum. Bir kere, bir kere de öldürmeyeceğim demir golemi. Arkadaşlar biraz kötü oynuyorsun diyebilirsiniz bana. Çünkü ben Minecraft'ta çok kötü, Minecraft'ın yaratıkları yenemiyorum. O yüzden çok fazla yenemiyorum derken bazılarının yerine mesela iskelet ölebilirim. İskelet çok ani çıkıyor. Ama sabah yok mu bu köyde ya? Ya bu köy bomboş bir yer.
Şimdi devem nerede? Devem. Hah, burada. Bu köyden gidiyorum. Ya bu videoda hep çölde geçti ya. Arkadaşlar eskiden videolar ani kapanabiliyordu. Onu düzelttik. Artık öyle bir şey olmayacak. Hah. Elveda. Ben artık portal yapabilirim. Tabii ki öyle değil, böyle. Kıracağım, bitecek. Envanterimde yer kalmamış. Envanter düzenliği yapacağım. Zaten. Saat. Elmasımı atmam asla. Tamam ya. Böyle. Şu. Arkadaşlar Nether'a gidince bu videodan bu kadar olsun. Nether'a gidince ama şimdi değil. Biraz uzun sürecek. Siz bu kısmı televizyonlarda hızlıca geçebilirsiniz isterseniz. İsterseniz de izleyin. Ben kesin bu videoda bu programda kesemediğimi söyledim size. Tamamdır.
8 tane toplasam yeter herhalde. Çünkü artları yapmama gerek yok. Artlar burada zaten var. Tamam. Kırmamız gerek. Bu. Tık. Tık. Bu. Tık. Tık tık. Arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bu videodan bu kadar olsun. İyi seyirler.